Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yine yanımda Nurullah var. Merhaba Nurullah. Merhaba. Nurullah bana vurma, seni döverim. Evet arkadaşlar, Nurullah yine dayak yedi gördüğünüz üzere. O kılıcı ver. Nurullah o kılıcı bırak. O kılıcı bırak Nurullah. Nurullah tamam Nurullah, ben sana kadar vurarım. Nurullah iki kalbim var, yürü git. Yürü git Nurullah. Arkadaşlar ben Nurullah'ın o demir kılıcını biliyorsunuzdur. E, dokuz vuruyor. Nurullah bir atsana. Bu kılıç yedi vuruyor, o kılıç on bir vuruyor. Ne dokuzu? Nurullah ver. Arkadaşlara göstereyim yeni gelenlere. Yeni gelen arkadaşlar göstereceğim. Nurullah ver kılıcı. Nurullah versene kılıcı. Nurullah. Nurullah ver diyorum sana. Nurullah ver. Arkadaşlar siz eski bölümden izleyebilirsiniz inanmıyorsanız. Ama Nurullah çok bot olduğu için benim o kılıçla bile yenemedi. Evet arkadaşlar, bugün Nurullah planlar yapacağım. Siz görürsünüz Nurullah şu an beni duyuyor diye söylemiyorum. Yanlışlıkla atıma vurdum. Atıma vurdum yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlışlıkla. Nurullah git hele. Arkadaşlar atıma hemen bir şeyler vermeliyim. Nurullah evime ne yapıyorsun? Atıma hemen saman vermeliyim. Arkadaşlar atıma vurdum. Saman yok mu lan bir tane koca köyde? Ulan! Arkadaşlar koca köyde saman yok. Benim yanımda olması lazım saman aslında. Evet arkadaşlar, e, sam, bu samanı aldım. Şimdi samanla hemen atıma şey vereyim. Çünkü o atı en hızlı atım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim atımı. Bu nasıl vurmuşum ki? Arkadaşlar bakın. Bakın detaya gelin. Bak gördünüz mü arkadaşlar? At manyak abi, deli bak. Çatıya zıplayacağım. Seyredin. Yok o kadar da değil. Zıplayamadık. Neyse yani. Yani arkadaşlar atın hızına da bakın. At mükemmel. Yani çok şanslıyım arkadaşlar. Bu da Nurullah. Nurullah gel yarışak. Nurullah hadi gel yarışalım. Hadi bir iki üç. Nurullah beni hala. Oho Nurullah. <laughs> Nurullah gelene kadar atalar Üsküdar'ı geçer. <gasps> Çok zıpladık. Nurullah. Nurullah hadi başlıyoruz. Nurullah bak sen hatta önde başla. Nurullah dur, ben geriye gideceğim. Nurullah hızlatma beni. Nurullah sen önde başla, tamam mı? Bak ben geriye gittim. Nurullah ilk şu ee, neresi olsun? Şu en yer var ya arka, Nurullah. En uzakta bulutlarda sisli, sisli ağaçlar var ya, sisli. Gördün mü Nurullah? Hadi oraya doğru gidiyoruz. bir, iki, üç. Başla.
Arkadaşlar Nurullah gelene kadar. Nurullah. Lan Nurullah senin için durdum ha. Oba. Nurullah biraz at gör. Evet Nurullah yendim. Nurullah. Oho, Nurullah kaybolmuş. Arkadaşlar Nurullah. <laughs> Allah Nurullah sen nerede? <gasps> Arkadaşlar korkmayın, zıpladım. Bir de lava düşüyormuşuz. Ya oho Nurullah. Nurullah arkadaşlar daha yeni geçmiş orayı. Bu atıma, atım mükemmel. Arkadaşlar at şahane ya. Şu ata bakın. Şimdi arkadaşlar plan yapacağız. <clears throat> Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar Nurullah'a bakın. Nurullah gel sen de Nether'ın içinden geçelim. Olur mu? Olur mu Nurullah? Olur mu? Nurullah olur mu? Nurullah ne yaptı? Nurullah. Nurullah, Nurullah. Nurullah. Nurullah da atıma atıma vuramıyor bana, işte atıma ve bana vurmaya çalışıyor. Yani atla beraberiz ya, Nurullah bot olduğu için. Nurullah gece oldu, ben uyuyorum Nurullah uyu. Arkadaşlar bir benim evime bakın. Şatoma, kaleme bakın. Bir de Nurullah'ın dandik evine bakın. Allah Allah. Nurullah uyu. Şuraya girelim. Evet arkadaşlar Nurullah yaptı. Arkadaşlar ben şuraya geçelim. Uyuyalım. Evet bu bizim... Lan bu aşçı değil. Yoksa aşçı öldü mü? Olamaz arkadaşlar, aşçı ölmüş. Aşçı hangi zombi yediyse onun intikamını kötü alacağım. Aga başçı. Nurullah uyuyor musun? Ulan aşçı sen misin yoksa? Aşçı. Vay be, aşçı burada yemek yapardı. Aşçı burada. Aşçının yatağını gasp etmiş. Sen misin lan aşçının yatağını gasp eden? Sen misin? Sen misin? Şuna bak ya aşçı. Aşçı yeni yatağın hayırlı olsun. Aşçı benim yanımda uyuyordu. Gelmiş aşçının yatağını çalmış arkadaşlar. Böyle bir şey kabul edilemez yani. Arkadaşlar bu da benim golemim. Gom, go, gomelim. Golemim. Lan atım. Atım beni delirtiyor. Evet. Kızlar. Yani ne oluyor arkadaşlar? Atıma vurdun ha. Atıma vuranı Alırım. Sen kimsin lan benim atıma? Senin yüzünden goleme de vurdum. Sen kimsin? Kimsin sen? Atıma niye vurdun? He? Niye vurdun atıma? Niye vurdun? Niye vurdun? Niye vurdun? Ha? Bunu, bunu nasıl yaparsın benim atıma? Nasıl? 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 Bir de kendisi altın elma yemiş arkadaşlar. Üzerinden bir sürü şeyler çıkıyor. Şuna bak normalde. Bak büyük. O ne lan, büyülü mü? Nurullah sen hile açmışsın. Nurullah hile açmış. Ne o, büyülü mü? Göster lan bana. Nurullah sen kimle dalga geçiyorsun lan? Nasıl büyüledin onu? Arkadaşlar Nurullah hileci. Hileci Nurullah, hileci, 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 hileci. Arkadaşlar bir dakika, biz videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, Nurullah'ın büyülü elmalarının sonu. Allah Allah yani. Hileye yer yok. Yani böyle bir şey gör olamaz yani. Nurullah niye yaptın yani? Ayıp günah ya. Ben diyorum bu beni nasıl yeniyor? Bırakıyorum etrafından bir sürü şeyler çıkıyor. Nurullah uyu. Nurullah uyu. Evet arkadaşlar. Nurullah tamam. Şey, havayı düzelttik. Nurullah'ın hala etkisi devam ediyor altın elma. Etkisi arkadaşlar. Yani Nurullah şu an ateşte falan hiçbir şekilde yanmaz. Nurullah bu hile unutulmayacak. Nurullah Nether'a gidiyor. Ama gidemedi. Ben diyorum bu Nurullah beni nasıl yeniyor? <laughs> Nurullah gidemezsin. Anla bunu. Anla bunu Nurullah, anla. Anla, anla bunu. Anla. Hala etkisi var bu arada Nurullah'ın. Altı büyülü altın elma. O yüzden Nurullah'a bulaşmak istemiyorum. Nurullah dur. Bir dakika. Aa, tavuk çıktı. Hadi Nurullah Nether'a girek. Gel Nurullah. Nurullah gel. Hop. Aha. Nurullah dur, hemen geliyorum, bekle. Nurullah hemen geliyorum. Evden bir tane eşya alacağım. <clears throat> Nurullah hemen geliyorum, sabret. Nurullah. Nurullah iki dakika sabırlı ol.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar şimdi benim bu dünyada Nurullah ben vazgeçtim, gelmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olaylar tamamen gördüğünüz üzere gerçekleşti. Nurullah ben vazgeçtim. Nurullah dur, tamam, Nurullah kızdı galiba arkadaşlar. Nurullah ne oldu? Nurullah ne oldu? Nurullah ne oldu? Nurullah! Arkadaşlar bir soralım bir Nurullah ne olmuş? Allah Allah, bu Nurullah da her şeye kızıyor. Arkadaşlar Nurullah diyor ki odun ters, yani anladınız siz. Siz anladınız. Ben Nurullah'ın gerçekten odunla kızdığını sandım ama Nurullah meğer odun ters sanıyormuş. Neyse kimse görmeden, kimse görmeden. Oo Nurullah, sen mal mısın? Arkadaşlar Nurullah sayesinde yeni bir yer açılmış. Sen bu tavuğu nasıl öldürdün? Her Nurullah nasıl öldürsün böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl yaparsın? Sen hiç mi Allah'tan utanmıyorsun? He? Nurullah vurma vurma. Nurullah niye vurdun? Nurullah o kılıcı sal bana. Nurullah'ın kılıcı arkadaşlar on biri vuruyor. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi Nurullah görür gibi. Arkadaşlar Nurullah'ın evini yakacağım. <laughs> Nurullah. Nurullah. Şaka yaptım, Nurullah evini yakmayacağım. Nurullah şaka yaptım. Nurullah evini yakmayacağım. <laughs> Nurullah evini yakmayacağım dediysem yakmam lan. Evini yakmayacağım dediysem yakmam. Kime güven? Abine mi güvenmiyorsun lan? Ha? Ha? Abine mi güvenmiyorsun? Tamam dur, vurma. Vurma. Vurma dur. Vurma dediysek vurma. Vurma dedim. Vurma. Nurullah. Nurullah vurma dedim. Vurma vurma vurma. <laughs> Nurullah bak seni orada atabilirdim, atmadım. Atabilirdim, atmadım. Allah Allah. Atabilirdim, atmadım diyorum ama bu sefer atmaya karar verdim. Evet, çünkü sen bir Nurullah'sın. <laughs> Evet, Nurullah'sın, sakin. Nurullah hala ölmedi. <laughs> Öldü mü yoksa? Nurullah. Aga be Nurullah. Nurullah. Öyle alırlar boyunun ölçüsünü. Ya. Nurullah alırlar boyunun ölçüsünü. Öyle alırlar. Öyle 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 öyle. Nurullah sana o elmas zırhı bile ben sana hediye ettim. Hiç mi utanmıyorsun lan? Üzerindeki elmas zırhı bile ben sana hediye ettim. Allah Allah ya. Allah'ım ya.
Neyse arkadaşlar. Ben Nether'a gidiyorum Nurullah. Sen ister gel, ister gelme. Evet, bu da bizim aşçı. Aşçı, aşçı geri gidiyor. Arkadaşlar Nurullah bana dedi ki kapımı ver. Ben ne olduğunu anlamadım. Nurullah sen mal mısın? Ne kapısı? Hiç olmadı. Hadi diyelim kapını aldım. Hadi diyelim kapını aldım senin. Tamam mı Nurullah? Hiç mi utanmıyor musun lan? Dört tane bir küçük bir kapı ediyor. Al al. Allah Allah. Bu kapıyı bir kere ben bile almadım. Kapı durduk yere gitmiş. Allah Allah Nurullah. Nurullah bak senin sayende bir portal daha açıldı. Nurullah nereye gidiyorsun? Nurullah gel Nether'a gidelim. Ben de geliyorum. Nurullah. Evet. Nurullah neredesin sen? Nurullah oha. Nurullah manyak mısın? Nurullah gel yanıma. Nurullah gel. Gel yanıma. Nurullah dur burada. Nurullah gel şuraya. Gel sana bir şey diyeceğim. Nurullah. Nurullah bak seni önce delirtiyorsun tamam mı? Beni delirtiyorsun. Lan! Evet. Nurullah'tan öç aldım. Nurullah gel şunlara savaş açalım ya. Gel Nurullah şunlara savaş açalım. Nether'a gel Nurullah. Arkadaşlar Nurullah'ın iki tane ateş direnci varmış. Çok mutluyum. Aha Nurullah geldi bile. Bana ateş direnci verecek. Haydi bismillah. Benim evde zaten bayağı vardı. Ben Nurullah'a veririm. Ödeşiriz yani. Oyunu bitirken Nether'a geldiğimizde işte yağmalarken şeyi bayağı bir toplamıştık. Nurullah hadi gel. Beceriksiz Nurullah <laughs> ateşe girdi. <laughs> Ha Nurullah hiç ateş direncini galiba. Evet Nurullah. Nurullah bana da ver. Aa Nurullah'ın pantolonu kırılmış. Nurullah daha sana yeni vermiştim ya. Nurullah. Nurullah versene ateş direncini. Nurullah versene. Lan. Nasıl hayırdır lan? Seni var ya. Seni gel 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 gel. Aha öyle ölürsün. Nurullah versene. Aferin sana Nurullah. Nurullah hadi şu domuzları saldıralım. Lan. Vay. Ay kim nereden saldırıyor ya?
Nurullah kazmayla niye saldırdığını soracağım sana. Manyak mısın, deli misin? Nurullah gel Nether'a doğru açılalım. Ey Nether. Her yerde bu niye gerizekalılar var? Her yerde altın kılıç. <clears throat> Digi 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 digi. Taka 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 taka. Dugu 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 dugu. Dugu dugu. Nurullah beni niye ateş attın? Lan ölüyorum. Şaka mı? Neyse. Olur öyle şeyler. <clears throat> Sonic, Sonic arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman böyle olaylarda Sonic olmayı tercih ediyorum. Oha. Bir dakika. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen şey gidiyoruz. Nurullah'ın yanına. Evet. Kesin Nurullah'ın yanına. Evet. Koşuyoruz. Arkadaşlar yardırın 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 yardırın. Yardırın. <clears throat> Nurullah geldim. Lan bir dakika Nurullah, ben atımla geldim. Atımı nereye koyacağım? Nurullah atına bak nereye gitmiş. Nurullah atımı koyup geliyorum, sabret. Nurullah akşam oldu. Akşam oldu, gel ben uyuyalım da. Nurullah hadi hızlı ol. Evet arkadaşlar Nurullah şey yapıyoruz. Nurullah hadi.
Arkadaşlar Nurullah kasılacakmış. Hmm, neyse. Evet arkadaşlar, Nurullah çok acil gelmesin dedim. Nurullah gelecek mi çok acil? Gelmeyecek mi Nurullah? Nurullah çok acil. Nurullah niye olduğunu boş ver. Nurullah. Nurullah çok acil Nurullah. Nurullah çabuk. Nurullah çabuk. Nur Nurullah çabuk gel. Nurullah görürsün. Ulan Nurullah gel. Nurullah koş. Nurullah koş çabuk. Nurullah öyle bir koş ki. Nurullah. Nurullah çabuk Nurullah. Evet arkadaşlar, Nurullah bekliyoruz. Arkadaşlar Nurullah bir e, mal olduğu için hala gelmedi. Ben sinirlendim ve oraya doğru geldim. Evet Nurullah niye gelmiyorsun acaba? Nurullah kasılacakmış arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Evet arkadaşlar, bir şey düzelttim ve gidiyoruz. Ulan Nurullah. Arkadaşlar ben Nurullah'ı bulacağım. Arkadaşlar ya da devamı diğer bölümde.